Ve başladı. Şimdi ikinci videomuz başlıyor. Biraz Türkiye maçı Güneş teknik direktörümüz. Şimdi başlattılar şimdi Arda Güler. Arda, Arda, Arda gidiyor ve kaleye çıktı. Bardakçı. Salih Uçan. Salih Uçan ve ne faali? Hocam ya. Tamam tamam. Yine de sarı kartından yemedik. Ve Bardakçı. Hakan Çalhanoğlu, Emre Mor, Emre çık oğlum. Hadi Emre Mor, pası verdi. Kılıçdaroğlu vur. Hayır, hayır, hayır. Nasıl atamadık? Hayır, hayır. Arkadaşlar. Modric, Salih Uçan pasını verdi. Emre Mor. Yanlış yere. Birazcık uzaklaştı top. Uzaklaştırdılar. Modric güzel hareketler. Hadi. Salih Uçan. Salih Uçan pasını verdi. Kılıçsoy offside mı? Offside mı? Vurdu Kılıçsoy. Gol! Kılıçsoy. İkinci golü ata, atınca bitirme. Bitireceğiz bu videoyu. O kadar çekemeyeceğim. Çünkü o kadar çekilmiyor bunda. Salih Uçan pasını verdi. Emre Mor, Emre Mor, Emre, Emre Mor orta yaptı. Kılıçsoy gol! Kılıçsoy. Kılıçsoy. Ve burada bitir, bitireceğim. Ve görüşürüz. Başka videolar da gelecek. Ve görüşürüz.